Ay bu siren sesi de ne ya? Of, biz buradan hala kurtulamadık mı? Tuvana kalk. Bu siren sesi de ne böyle ya?
Of.
Ay hay Allah, iyi kesildi bari. Of.
Bu da nasıl kurtulacağız anne ya?
Hiç bilmiyorum. Bir gün daha geçti. Hadi işaretle bari şu yediği.
Tamam ya.
Vallahi çok sıkıldım artık ya.
Ben de.
Bir günümüz daha geçti. Karnım acıktı ya.
Benim de ya.
Hadi dön bakalım şöyle.
Of.
Of, ne yapsak ya? Yemek falan bir şey de vermediler.
Of, ne yapacağız?
Hey, bizi duyuyor musunuz?
Heh.
Karnımız acıktı.
Evet, bizi duyuyor musunuz? Karnımız acıktı.
Kimse ses de vermiyor ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Karnımız acıktı. Hey, duyuyor musunuz?
Hey, duyuyor musunuz?
Kimse cevap da vermiyor. Ne yapacağız?
Evet. Ne yapacağız?
Yemek yemek istiyorsanız şifreyi çözmeniz gerekiyor.
Şifre mi? Ne şifresi?
<laughs>
Aa, bakmamız lazım.
Anne buradan bir şey şifre buldum buradan.
O şifreli değil ki.
Ay.
Bu soruyu bil diyor. Ha?
Ah.
İnanamıyorum, bu ne?
Bakayım. Ee, alayım şöyle.
Yeni bir şeyler gelmiş buraya. Of Allah'ım, biz buradan nasıl çıkacağız ya? Arkadaşlar buradan çıkamıyoruz. Bu arada merhaba arkadaşlar, çok açız.
Ah, anne, anne şifre buldum.
Dur bakalım açalım, bekle.
Ne şifresi vardır acaba?
Şunu koyalım şuraya.
Ben, ben biliyorum o şifreyi ben nasıl yaptığını.
Dur. Oku bakalım, okuyamazsın ki, okuma bilmiyorsun, unuttun mu?
Ay, bu çok zor.
<laughs> Ters giden bir şeyler var. Düzelt, yemeği al. Ters giden ne olabilir ki?
Ay, ters giden al. Of, acaba ne?
Bilmiyorum, ters giden. Bu kutuya koyduğuna göre bu kutuda. Harfler, Tuvana harfler koymuşlar.
Ah,
Dur, kaldırma. Ters giden bir şeyler var. Harflerde ne ters gidiyor ki? Bununla ne yapacağız bile? Ha, anladım Tuvana. Bununla yazı oluşturmamız gerekiyor.
ne yapacağız?
Tuvana ters giden bir şeyler varmış. Ne?
Evet.
Anladım.
Ne?
Harfler. Tuvana harfler karma karışık dizilmiş. Bununla bir şey oluşturmamız gerekiyor.
Evet.
Dur bakalım. Şimdi düşüneceğim. Dur bakalım şöyle, zincir de çok zormuş. Bir tane Y harfimiz var. Ke- kelek, kemek, yetek. Yemek Tuvana, yemek.
E harfini koyar mısın şuraya? Çabuk çabuk E harfini arkadaşlar, yemek. Yemeğimizi alabileceğiz, yaşasın. Dur bakalım, M harfini koyalım. Vay, inanamıyorum.
Ben M harfini koyacaktım.
Bastır bastır, üzerine bastır. Bastır iyice yapışsın. Ben de diyorum ki bu harfleri ne yapacağız Tuvana? Sonunda evet, yemek. E şifreyi nasıl bulacağız? Şifreyi nasıl bulacağız Tuvana?
Bilmiyorum ya acaba?
Hey, duyuyor musunuz? Yazıyı oluşturduk, bir bakın.
Evet.
Merak etmeyin, şifre açılacak.
E, aa, açıldı Tuvana, yaşasın arkadaşlar, açtık. Ay, yemeğimize bakalım. Bu ne ya?
Bu ne ya?
Allah'ım, zaten dün bize şu kadarcık bir sandviç verdiler. Şimdi onu ikiye bölmüşler. Bir yiyeyim bakayım, güzel mi bari?
Ben de yiyeceğim ya. Güzel mi? Niye?
Her gün daha kötü yemek veriyorlar. Bu ne ya? Öleceğim Tuvana burada ben açlıktan. Buradan bir şekilde çıkmamız lazım. İnanamıyorum ya. Bunlar Tuvana, bu ne kadar kötü tadı. Bir yesene.
Bunun tadı çok güzel.
Ne yapacağız? Vallahi yemesek de açlıktan öleceğiz. Kaç gündür buradayız arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Tuvana, bizim bir çözüm bulmamız lazım arkadaşlar. Karnımızı doyuralım. Bu iğrenç de olsa ölmekten iyidir. En azından karnımız doyar. Hadi yiyelim bir an önce. Şu klozete atayım şunu.
Ben yemeyeceğim ya. Ben de atacağım.
Hmm, daha fazla yiyemeyeceğim.
Ben de.
Ay çok susadık ya. Biri bize su versin. Of, bizi duyan yok mu? Ne, nasıl çıkacağız buradan? Arkadaşlar, burada bir şey gördüm. S harfi var, ünlem var. Kesin bu suyu alabilmemiz için. Korkuyorum. Oo, Tuvana, şimdi hangi zarfı seçeceğiz?
Ben şunu sev...
Dur, hayır, düşünmemiz lazım.
Acaba... Hmm.
Düşünmemiz lazım. Çok iyi düşünmemiz lazım. Su ne renkti?
Hmm, mavi.
Mavimsi. Bence de maviyi almalıyız.
Ben okumayı biliyorum nasıl olduğunu.
Bir dene bakalım, okuyabilecek misin? Böyle dön.
Ay bacım, biliyorum ya ne olduğunu.
Ay, bul bakalım, aç bakalım.
Ne acaba bu? Ver bana.
Aç bakalım.
Ay.
İnşallah suyumuz gelir.
Of.
Dünyanın en hızlı büyüyen bitkisi nedir?
Aa.
Allah'ım bunu nereden bileceğiz biz şimdi?
Ay.
Dünyanın en hızlı büyüyen bitkisi ne olabilir ki?
Nereden bilmiyorum ya, ne olabilir acaba?
Kavak mı? Ay yok, kavak yıllarca büyümesi gerekir çok uzun olabilmesi için.
Evet ya, acaba ne oluyor?
Bu nasıl bir bitki acaba? Çiçek olabilir mi?
Çiçeklerin ne işi var?
Nasıl bir bitkidir sence?
Bilmiyorum, acaba nasıl bir bitki?
Düşünelim. Dünyada dediğine göre bir tek Türkiye'yi düşünmemem gerekiyor. Dünyanın en hızlı büyüyen bitkisi.
Aa, acaba ne?
Tuvana, bir belgeselde izlemiştik, hatırlıyor musun? Pandalar bir şey yiyordu. Ne yiyorlardı? Bambu. Arkadaşlar bambu. Çünkü bambu, o izlediğimiz belgeselde pandalar için hep bambu ekiyorlardı.
Evet.
Ve bambuların çok hızlı büyüdüğünden, dünyada en hızlı büyüyen bitki olduğundan bahsediliyorlardı.
Evet, evet.
Umarım bambudur. Şimdi söyleyelim, bekle.
Evet.
Ay. Hey, bizi duyan var mı?
Hey, bizi duyuyor.
Bu sorunun cevabı bambu mu? Dünyanın en hızlı büyüyen bitkisi. Bambu.
Bamba!
Bambu.
Bamba!
Tamam, bağırmayın, duyuyorum. Soruyu doğru bildiniz.
İnanamıyorum. Sular nereden gelecek acaba? Hadi.
Bilmiyorum.
Hadi sularım.
Suyu hak ettiniz.
Aa, suyumuz gelsin lütfen, suyumuz gelsin. Ay Tuvana sularımız gelecek, yaşasın. Ah geldi. Yaşasın. Hmm. Yine yarım cacık doldurmuşlar Tuvana. Her seferinde çok az veriyorlar ya. Ne yapacağız biz böyle? Bir şey söyleyeyim mi?
Evet ya.
Bizim buradan kurtulmamız gerekiyor. Burada yaşayamayız arkadaşlar. Bir yolunu bulacağım.
Evet.
Bir tek dokunmadığımız bu kaldı Tuvana. Arkadaşlar, şimdi burada bir şey var.
Arkadaşlar. Ah, burada.
Buna bakıp ne olduğunu bulmaya çalışacağım.
Burada. Hadi ben alacağım. Kızım.
Okuyamıyorsun ya. Ben hemen hızlıca bakayım ister. Evet arkadaşlar, şimdi Tuvana açıyor. Bakalım ne varmış.
Al.
Üç arkadaş toplandı, dünyaya renk kattı. Üç arkadaştan bir tanesi sizi kurtarmaya geldi.
<gasps> Ay, bu çok zor.
Üç arkadaş toplandı, dünyaya renk kattı. Üç arkadaştan bir tanesi sizi kurtarmaya geldi. Üç arkadaş toplandı, dünyaya renk kattı.
Ay açalım mı?
Açıldı.
Korkuyorum bir yandan da Tuvana.
Ben de, ben de korkuyorum. Ay.
Dur, dur bakalım bir önce.
Bakalım.
Üç arkadaş toplandı, dünyaya renk kattı.
Bakalım. Ay.
Arkadaşlar buldum, yaşasın. Üç arkadaş dünyaya renk kattı. Üç arkadaş nedir? Ana renkler mavi, kırmızı ve sarı. Burada da mavi renk var. Sanırım bu iksiri içeceğiz. Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Topluluk kısmından yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.